Herkese merhaba arkadaşlar. İkili Roblox kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size yine Murder Mystery oynuyoruz. Arkadaşlar, ben bu alışverişten şu bunu aldım. Ama gelmedi. Çıkır yapınca büyük ihtimal geldi. Neyse, Kerim'le Şerif'iz. Kerim ne demek istersin?
Arkadaşlar like abone unut unutmayın. İyi misiniz?
İnşallah. Arkadaşlar ben dedim Kerim'e eğer on like gelirse falan filan işte kaç like bilmiyorum. Şimdi hatırlamıyorum da kaç like gelirse işte Robux alacağım dedim. Kerim'e de Robux'unu aldım. Çek
Evet arkadaşlar, gerçekten aldı.
çekilişini de yapacağım arkadaşlar. Neyse, böyle bir oyun tarzımız var işte. Neyse, başlayalım mı Kerim?
Başlayalım.
Başlayalım.
Lan öldüm ya, öldürdü.
Buna beleşçilik denir. Sen bilmezsin.
Tek oyunda biz mi varız?
Evet. Ama başka bu M M iki ya. Gerçi ben diğerinde de server aldım da giriş yapılmadı ona. Maalesef ki. Kerim. Şimdi ne olalım Kerim? Kerim ve e, bu en baştakine tıkla Kerim.
Hmm. Şu.
Bu. Heh. Şerif versus katil yapıyoruz. Burada kim var lan? Neyse, oraya bakarız.
Ben ne çık?
Bekle, şimdi başlayacak. Şerif. Adam murder çıktı.
Katil.
Ben normalde P C'den oynarım. Şimdi burada P C olmadığı için Kerem'lerde maalesef ki oynayamıyorum. Şimdi sen neredesin? Koridordasın. Arkadaşlar bu oyunun taktiği ekran yapma Kerim. Bu oyunun taktiği çok belli. Böyle giriyorsunuz arkadaşlar.
Orada. O yan tarafta. Oha. Oha oğlum nerede? Ha, şurada. Geliyor geliyor, öleceğim öleceğim öleceğim.
Kerim bak ekranıma bakma.
Tamam.
Küserim yoksa. Şaka şaka.
Sen de ekranı yapıyorsun.
Ben senin gibi yapmıyorum. <laughs>
Aa, Zafer.
Nasıl vuramadım? Ben ne biçim konuşuyorum? Nasıl vuramadım? Arkadaşlar çok isterseniz Eğer ki çok isterseniz
Çok ama çok isterseniz.
şey videosu da gelecek. Brawl Stars videosu.
Aynen arkadaşlar, çekelim diyenler iki like atsın.
Aha. Adam kaçtı. iki like rahat ya. iki like. Arkadaşlar bize zaten on like geliyor. Yine aynısını yap Kerim. Full on'la oynayalım.
Yok bu sefer on bir olsun mu?
Ne?
on bir like.
Tamam, on bir like gelirse eğer Brawl Stars videosu gelecek. Eğer on beş like gelirse de çekiliş yapıyorum yine. Bu sefer dört yüz Robux'luk çekiliş yapacağım. Kazanana hayırlı olsun.
Vallahi mı?
Hmm.
Tamam o zaman hadi.
Ama gelmezse işte, gelirse.
Ya Yusuf abi daha gelmedi bana.
Şerif değil misin oğlum sen de?
Yo ben bana daha çıkmadı.
Ay katil değil misin? Neredesin lan? Oo.
Ekran yapıyorum.
Olsun.
Tamam ben de ekran yapayım.
Hayır.
Sen neden yapıyorsun?
Çünkü ben vurabiliyorum. Hop. Zafer dansı.
Oğlum sen neden ekranıma bak?
Tamam sen git başka yere. Şu duvara git ha. Zafer dansı. Yeter bu kadar dans. Lan. Dur. Ekranın bug'a girdi. Heh. Mod standart. Ha. Oğlum bak yeter ha. Şerif şerif. Neyse ben zaten Şerif'i çok severim. Katilden daha çok. Neredesin?
Beni direkt öldürdüğü için başka yerlere kaçmam lazım.
Neredesin?
Burada değilim.
Neredesin?
Hiçbir yerde.
Silah çekelim de. Şu sesi de bir fullleyeyim. Kerim senin de oynaman lazım.
Ne?
Oynaman lazım. Tek mi oynayayım?
Tamam. Hayır, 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 hayır. Küçük, küçük, küçük.
İzleyin, izleyin sizin için. üç yüz altmış. Lan. Elim gitti dur.
Lan ne yaptın lan? üç yüz kırk yedi bin.
İzle. Hayır. Kerim gelme ya lütfen. Heh, izleyin.
Gelirim.
Nasıl? Burası çok karanlık Kerim, buradan çıkalım.
O zaman hadi.
İzleyin. Nasıl?
Ben
İzle.
Uy, tam da yanımdan geçmiş. Oğlum var ya, var ya.
Gelme. İzleyin trik. Ya trik böyle olmuyor da. Nasıl?
Doğru atlattım.
Zor ucuz mu atlattın? Hayır.
Oha lan bu ne? Orada, orada, orada.
Tırman hadi Kerem hadi. Video çıksın video, hadi tırman.
Öldüreceğini biliyorum.
Hayır nasıl? Kerem aşağıdayım ben. İzle. Ne?
Abicim.
İzle.
Abicim.
İzliyorsunuz mu? Nerede nerede? Önümü göremiyorum. İzleyin.
Hayır ya.
Kerem ağlıyor musun?
Öbürki sefer ben geldim oğlum.
Kerim bana bak. Bana bakar mısın? Haritaya koş, haritaya koş, harita seçelim. Of.
Bence yine aynısı.
Şükret P C'de değilim var ya. Milbey seç. Çok iyi. Of donun da çok iyi.
Ay, gözüküyor mu lan?
Ya bir şey olmaz oğlum, ne olacak? Yine aynısını seç.
Oğlum.
Dışarı gel. <laughs> Gözüküyor mu lan? Bir de soruyor ya. Lan nasıl Milbey seçilmedi? Aa.
Katilim yine oğlum.
Kerim anladık.
Gideceğim.
Sürekli bana şerif gelecek, sana da katil. Murder. Neredesin? İzleyin. Kerim çık artık yani ortaya.
Çıkamıyorum ki.
Neredesin? Ha sen buradasın. Yok.
Evet, oralarda bir yerlerde.
Ya Kerim oraları boş ver de hadi.
Oğlum çıkamıyorum.
Birimizi... Neredesin? Yerini tarif et, ben gelirim. Sen beni gördün mü orada?
Yok oğlum, ben çıkamıyorum buradan.
Neredesin?
Oğlum böyle bilgisayar, bilgisayarlı yerler var ya orada.
Ha. Gelelim bakalım.
Ama kahveler yok.
Kahveler var. Bir tane var.
Okulum sıkıştım kaldım çıkar.
Ekranını göstersene.
Ee, ekran yok.
Göz.
Bana göster ben tarif edeyim. Al bak. Oğlum ya. Oğlum yapmayın.
Bekleyin geliyorum. Geldim. Ne oldu lan? Ha, harita seçiliyormuş. Neyse Kerim, bu da son turum.
Oğlum harita seçmiyor. Koş koş.
Gördüm gördüm. Kerim bu da son turumuz olsun.
Tamam. Ya seçemedim yine.
Seçtik seçtik. Oh.
Sen kaybedeceksin lan bu sefer.
Emin misin? Sen kaç kere kazandın?
Eminim.
Bir.
Ben bir kere falan.
Bir kere kazandın.
Sen üç kere galiba.
Galiba. Cinayete karşı cinayet. İkimiz de kat.
Oğlum ka katil.
Nesin? He tamam, bu sefer farklı bir tane. A, bak evet evet direkt şeye gel.
Katil misin sen? Nereye?
Dışarı.
Tamam ben hemen dışarıya. Oğlum ben dışarıdayım ki ben dışarıda doğdum.
Emin misin?
Eminim.
Göremiyorum ben seni. Sen hangi dışarıdasın?
Şey şu an dışarıdayım.
Bekle geleceğim. Oğlum burada olmak çok kötü. Hani oğlum neredesin Kerim?
Oğlum ben
Ekranı göster.
tam
Göster.
al bak.
Ha gördüm ben seni.
Gördün mü içerideyim.
Çok şükür. Bak zıplıyor. Kerim geldi. Bu turdan sonra bitiyor. Hadi.
Savaşmayacak mı?
Tüh, o kazandı. Neyse. Gel şimdi. Neredesin?
Ben de twerk dansımı yapayım.
Bekle dur.
Ben buradayım.
Tamam hadi. Neyse dur. Dur. Heh. Heh. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kerim'in dediği gibi like, abone olmayı unutmayın like atıp. on beş like'da, hatta on beş çok az oğlum.
yirmi.
Hayır, yirmi beş like'da şey gelecek. Ee, dört yüz Robux yerine dört yüz elli Robux premium çekiliş gelecek. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. İkili Roblox kanalı sunar.